Biz Hizbullah'ın devamı falan değiliz. Biz onun mirasçısı değiliz. Biz başka bir örgütün de devamı ya da siyasi kolu değiliz. Bizim bayrakla bir sorunumuz yok dedik. Biz bölünüp parçalanalım, ayrı bir devlet kuralım da demiyoruz.
Şu bayrak seksen beş milyon milletin tamamının bayrağıdır. Kim bu milleti etnik temelde ya da mezhep temelinde birbirinden ayırıp birbirine karşı kışkırtıp birbirine düşürmeye çalışıyorsa onlar bu milletin düşmanlarıdırlar. Biz onların bu oyunlarına gelmeyeceğiz. Biz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmayacağız. Biz onların tuzaklarına düşmeyeceğiz.
Terörün her türlüsüne lanet olsun. Tamam mı? Siyaset asla şiddeti içinde barındıramaz. Memleketin hiçbir sorunu dahilde insanların birbirine silah çekmesiyle veya güç kullanmasıyla çözülemez. İstanbul Sözleşmesi ile ilgili biz defalarca söyledik. Dedi ki evet, kadına yönelik şiddet mutlaka önlenmelidir. Bütün insanlara yönelik şiddet önlenmelidir. Ama kadınlar zayıftır. Kadınlar erkeklere göre daha zayıf olduğu için onlara daha çok ihtimam göstermeli ve mutlaka şiddet önlenmelidir. Ama biz onlara yönelik şiddeti önleyeceğiz diye aileyi yıkmayalım. İkisi birbirinin alternatifi değildir. Hem aileyi koruyalım hem de kadını koruyalım. Millet İttifakı'ndan başlayalım. Millet İttifakı, İttifakı bileşenlerinden İYİ Parti ile görüştük. Genel Başkan düzeyinde.
Meral Akşener'le mi?
Genel Başkan Yardımcıları düzeyinde. Evet. Parti üyesi herhangi bir arkadaşımızla ilgili siyasi söyleminden dolayı, tavrından dolayı açılmış herhangi bir soruşturma yoktur. Partimizle ilgili hukukun dışına çıktı diye tek satırlık, tek kelimelik bir itham yoktur. En fazla benzerlik şunu söylüyor belki insanlar. İşte Kürt meselesiyle ilgili çok şey söylüyorsunuz. Evet, biz Kürt meselesinin bu memleketin meselelerinden birisi olduğunu söylüyoruz ve aradaki kardeşliği bozan uygulamaların bir daha tekrar etmemesi, kardeşliğin tesis edilmesini ve gerçekten bu meselenin adalet temelinde çözülmesini istiyoruz. Ama bize göre bahsettiğiniz diğerleri bu meselenin çözümünü istemiyor. Bu meseleyi sadece araçsallaştırıyor. Bu meselenin varlığından nemalanıyor ve siyasi bir e, çıkar elde ediyor. Ben bunu da benzerlik olarak değil, taban tabana bir ayrılık olarak görüyorum. Kadını maddi manevi her türlü istismar etmeye odaklanmış ve kadının hem bedeni üzerinden hem emeği üzerinden daha fazla sömürmek için çalışan insanlar bunun üzerinden bize saldırıyor. Mesela diyorlar ki bu zihniyet iktidar olursa kadın çalışamayacak. Aslında bizim söylediğimiz şey şudur. Biz diyoruz ki kadın isterse çalışmalıdır, çalışmak zorunda olduğu için değil. Eğer bir kadın, özellikle de bir anne kendi çocuklarına zaman ayırıp çalışmak istemiyorsa bu kapitalist çarkların arasında o kadını ezdirmeyelim. Mutlaka o kadının bütün ihtiyaçları kamu tarafından, devlet tarafından karşılanmalıdır diyor.
Hüdapar'ın geçmişte bu terör örgütüyle anılması olayı tamamen H D P'nin kendisine bir çıkış yolu aramasından kaynaklanıyor. Hüdapar'ın bir defa Bu geçmişteki terör örgütüyle ilgisi alakası yok. Kaldı ki böyle bir durum söz konusu olsa bizim de beraber yürümemiz söz konusu olmazdı.